Ferit!
Emredin komutanım.
Tahir Yüzbaşı'dan istikak dağıtım listelerini iste. Levent Üsteğmen bir kopyasını çıkaracakmış dersin.
Emredersiniz komutanım.
Beni emretmişsiniz komutanım.
Gel Seyfi.
Emredin komutanım.
Bu kağıt bende duracak Seyfi. Ta ki askerliğin bitene kadar.
Yani ceza?
Şartlı tahliye ne demek biliyor musun Seyfi?
Biliyorum komutanım.
İyi. Bir dahaki anlaşında bu suçtan da ceza alacaksın. O yüzden bundan sonraki her adımına dikkat et.
Emredersiniz komutanım.
Seyfi, para işini ne yapacaksın?
İdare edeceğim komutanım.
İyi. Gidebilirsin.
Emredersiniz komutanım.
Bacağın hala ağrıyor mu Ferit?
Çok değil komutanım. Biraz.
Gidip dinlensene. Niye dolaşıyorsun ortalarda?
Sizin ihtiyacınız olur diye komutanım. Zaten çok fazla ağrımıyor.
Vedat yok mu? O bakar senin yerine.
Yok komutanım, ben halledebilirim. Zaten Vedat revirde çalışıyor sabahları.
Hadi hadi, Vedat idare eder. Sen git yat.
Emredersiniz komutanım.
Emredin komutanım.
İşte geldi bizim şebek oğlan.
İçtima bitince hemen geldim komutanım. Kahve içer misiniz? Türk kahvesi yapayım isterseniz. Cappuccino var, espresso, filtre kahve, hot şokolat, kokteyl. Alkolsüz tabii.
Zevzekliği bırak asker! Sen de revire git, bacağına baksınlar. Sonra zorlayıp başımıza iş açma.
Emredersiniz komutanım.
Sen de arkadaşına yardım et Vedat.
Kahveler?
Vedat!
Emredersiniz komutanım. Hadi kardeş, yaslan bana. Senin adımınla 3 günde gideriz biz revire.
Bugünkü konuğumuz müzik dünyasından Karadeniz deyince akla ilk gelen isim. Bir müzik yapımcısı Kamil Sesli aramızda.
Cemal Hekimoğlu.
Öncelikle hoş geldiniz programımıza.
İyi, hoş bulduk. Spiker Hanım. Sesiniz kadife gibi. Size de bir kaset yapalım mı?
Bana
Şşş!
Kaç oda olacak bu ev abi?
Oo, ne evi tosunum? Ev değil ki bu. Ahır. Seni tıkacağız içeriye. <laughs>
Çocuk odası yaptın mı Arıza abi? İleriyi düşünmek lazım.
Yaptık yaptık. Ben şimdi elimin tersiyle sana bir aşk edersem düşüreceksin ileriyi geriyi.
Anam! Neredeyse bitmiş la senin şafak defteri.
Oğlum nazarın değecek be.
Değer mi değer valla. Kem gözlüdür bu jumbo. O şafak defterinden hayır gelmez artık Ali abi. Değişelim mi defterleri Ali abi?
Oğlum sen manyak mısın yoksa tipin mi öyle?
Manyak değilim Ali abi. Tipim öyle.
Oh! Şifa olsun.
O ne?
Sana ne?
Oğlum ne lan, merak ettim.
Doğum kontrol hapıymış o tosunum.
Doğum kontrol hapı mı? O ne?
Şimdi tosunum, eğer Gökhan o haplardan kullanmazsa bir sürü böyle şişik şişik ayı sarar etrafı. Ayıcık ayıcık panda. <laughs>
İkişer ikişer işte o zaman. İkişer ikişer.
Dalga geçme oğlum. Alma mazlumun ahını, çıkar ha. Ana!
Ana!
Aha çıktı işte.
Allah! Ne yaptın babacan? Lan lan!
Abi istemeden oldu. Vallahi istemeden oldu.
İmdat! Arıza abinin evini kundakladılar.
Yok mu ya?
Ya oğlum lan!
Çay dökelim çay.
Olmaz, çay daha demlenmedi.
Abi yanacak, dikkat et.
Kantini mi yakacaksınız? Siz çıkın dışarıya.
Lan! Çekilme! Değmesin! Yağlı boya değmesin!
Ya ne yaptın ben ya?
İtfaiye arayın lan, itfaiye arayın.
Ulan yanıyor lan! Evim yanıyor oğlum! Evim yanıyor!
<laughs> Abi bilmiyorum. Kilit bir tane yapmış, yanınca ne yapardık ki biz? Talimat! Talimat nerede?
Ulan ne talimatı lan? Başlarım talimat! Ocağımı söndür lan! Yanıyor lan!
Ne yapıyorsun sen? At şunu elinden!
Ya olmaz!
At şunu elinden!
Ya komutanım! Evim!
Ne bu rezillik? Soytarılar!
Niye yıktınız komutanım? Biz itfaiyeye haber vermiştik. Su getirecektik yani.
Dalga mı geçiyorsun sen benimle asker? Kim bu işin sorumlusu?
Komutanım.
Kimin bu çöp ev?
Neresi çöp ev? Liz'le benim evim de o komutanım.
He, yani bütün bu soytarılıklar senin başının altından çıkıyor.
Hamza abi. Hamza abi acır mı?
Vurur bu kartopu. Acımaz mı? Ama dur bakalım. El elden ağırdır.
Hamza abi. Bak benim yüzümden yakmayasın başını. Ya abi istemeden oldu be.
Yok lan ne senin yüzünden yakacağım. Ben hani Liz yengen filan hani kavuşma meselesi. Gerçi sen de evimi yıkıp yakmadın değil. Ulan o kadar emek verdim be. Belediye yıkıcısı.
Abi bak söz var ya, sana yenisini yapacağım. Bak.
Ha, vasati beş çöp. Aman uzak dur be, istemem.
Abi küstün mü yoksa?
Ulan ben sana gönül koyar mıyım be? <laughs> Ama fark ettim ki seninle dolaşan Tahir Efendi ile papaz oluyor. <laughs> Hadi kış kış kış.
Abi.
Uzak dur bakayım hadi. Kış kış kış.
Görüşürüz abi.
Hadi görüşürüz. <laughs>
Siz bu çocuklara nasıl eğitim veriyorsunuz Deniz Yüzbaşım?
Anlayamadım komutanım.
Demin iç avluda iki salak asker ufacık bir yangını bile söndüremediler.
Yangın mı?
Merak etmeyin. Ben gerekeni yaptım. Ama bu ciddi bir durum. Maazallah bir yangın çıksa hepimiz cayır cayır yanacağız.
Derhal bu konudaki eğitimleri sıklaştıracağız komutanım.
Öyle yapsanız iyi olur. Adam gibi eğitin askerleri.
Sanki benden önceki eğitim subayı kendi değildi. Siz hiç yangın tatbikatı yapmadınız mı üsteğmenim?
Hayır komutanım, ben geldiğimden beri yapılmadı.
Niye? Planlı tatbikatınız yok muydu?
Vardı ama araya başka işler girdi komutanım.
En azından bu durumu bana rapor edebilirdiniz üsteğmenim. Sizin eksik eğitiminiz yüzünden ben fırça yiyorum. Gelecek hafta içinde yangın tatbikatı yapacağım. Eğitimlere başlasanız iyi olur.
Emredersiniz komutanım. Hangi güne planlıyorsunuz?
Habersiz yapacağım Levent Üsteğmenim. Askerlerinizi nasıl eğitiyorsunuz görelim.
Arkadaşlar, benim söyleyeceklerim bu kadar. Sorusu olan var mı? Söyle Cemal.
Cemal Heçimoğlu Trabzon. Komutanım, yangın yandığında önce hangi kovadan başlayacağız?
Anlamadım.
Yani hani kovaların üzerine Y ve A yazıyor ya. Yani Y'den mi başlayacağız, A'dan mı?
Cemal, oğlum dalga mı geçiyorsun yoksa salak mısın? Bak bakayım o harfler yan yana gelince ne oluyor? Bak!
Ya, yangın. He, yangın yazıyor komutanım. Ulan niye söylemiyorsunuz yangın yazıymış?
Hiç aklıma gelmedi vallahi.
Bizim bunlarla çok işimiz var komutanım.
Evet, başka sorusu olan var mı? Arkadaşlar, tam 14 kere baştan anlattık. Anlamış olduğunuzu kabul ediyorum. Başlayabiliriz Ahmet Başçavuş'um.
Emredersiniz komutanım.
Tamam babacanlar. Ne oluyor be?
Arkadaşlar paniğe gerek yok. Yangın çıkması her an muhtemel olan bir olaydır. Önemli olan ateşi en kısa zamanda kontrol altına alabilmektir.
Soğukkanlı olmanız gerekiyor arkadaşlar. Panikleyecek bir durum yok. Bakın gördüğünüz gibi yangın söndürme malzemelerimizin hepsi burada.
Hiç anlamış gibi bakmıyorlar komutanım.
Herkes görev yerini biliyor değil mi arkadaşlar? Evet komutanım. Hadi arkadaşlar söndürün şu yangını.
Hadi babacanlar hadi. Herkes biliyor. Dur lan Gökhan dur. Ya bak dur. Oğlum onu şey yapma. Dur.
Allah belanı versin.
Oğlum dur. Bak.
Beceriksizler.
Bir şey yanlış yaptın.
Sen niye sönmüyor? Şimdi ne edecek ola?
Keyfin de yerinde. Yat bakalım anasını satayım.
Nazarın diyecek oğlum. Sen kaç ay Teo terlikle dolaştın, biz bir şey dedik mi?
Demedik.
<laughs>
Bir dakika, bir dakika. Sana laf atan oldu mu ha? Kara şey.
Uş köpek. Oğlum millet böyle kara teli olsun diye solaryumlara gider lan.
He, ben de gittim. Valla bizim kasabada bile var ondan. Sol.
Solaryum, solaryum.
Ha, ondan.
Ah, yanıyorum, ölüyorum, bitiyorum. Oh. Ah, kaçtı.
Feritcan, yırttın sonunda ha.
Dur bakalım da tamamen iyileşmeden sevinmek olmaz değil mi?
Aman be abi. Yani illa hayıflanacak bir şey bulacaksın yani.
Ah, ölüyorum, bitiyorum. Ben de kötüyüm. İlgilenen yok.
Ne söyleniyorsun yahu? Alt tarafı mideni bozmuşsun oğlum.
He, seninki hastalık bile sayılmaz.
Yani nasıl hastalık değil be? Albayla aynı hastalığa yakalanmışız.
Aman ne büyük şeref. Aferin tontişim, aferin.
Düşünün artık ne kadar yakınız.
Kesin senden bulaşmıştır. Pasaklı böcük, haşeret.
Sensin lan o.
Bismillahirrahmanirrahim. Bu öten şeyindir. Yoksa yangın alarmı mı bu?
Bismillahirrahmanirrahim. Şşt! İşte o an geldi babacanlar. Panik yapmayın, ortamı germeyin. Sakin.
Yok.
Şimdi ne yapacaktık biz? Ne yapacaktık? Lan söylesenize ne yapacaktık? Bir dakika. Yangın tatbikatı değilse ne lan bu? Yanacak mıyız lan yoksa? Yanacak mıyız lan?
Dur, dur, terlikçi. Şşt, dur.
Ne vuruyorsun lan? Buldu tabii çocuğu.
Oğlum şok geçiriyorsun. Şşt, ha, gel, kendine gel asker. Kimse paniklemesin. Ben yangın sorumlusu olarak başınızdayım. Tamam. Aa, bir dakika. Evet. Her şey hazır.
O nedir be ya?
Evet babacanlar, herkes beni dinlesin. Şimdi Zinyorcan, sen söndürme postasıyla birlikte hemen yangın istasyonuna git. Tamam. Cemalcan, sen de yangının konumunu ve durumunu belirlemek için git bir bak bakalım. Metal yangını mı, elektrik yangını mı, ahşap yangını mı? Her neyse git bir bak bakalım, tamam mı? Mehmet, Tosun, siz de kurtarma postasıyla birlikte hemen yangında ilk kurtarılacak eşyayı hemen dışarı çıkartın. Tamam.
Tamam.
Karatop, Ali, siz de gidin bir bakın bakalım. Emniyet postası tüfeklerini almış mı? Hadi bakalım.
Emniyet postası tamam abi.
Heh, Vedat, sen kaç.
Tamam.
Hadi bakalım babacanlar, kazanız mübarek ola.
Eyvah kime eyvah? Hamza'nın içine itfaiyeci kaçmış.
Duydum, duydum. Şşt, hadi yürü bakayım oradan. Kaçak postası.
Abi dur çekme.
Abi uğraştırma bizi. Yavaş kurtaracağım.
Hayır oğlum deli misin?
Ya gelsene.
Lan dur düşeceğim şimdi manyak mısın?
Gel.
Oo, hadi babacanlar hadi çabuk bir an önce çabuk.
Abi dur bacağıma yanacağım burada.
Yangında ilk kurtarılacak lan, sona kaldınız.
Hayır.
Milik yaramıyor, pişsin burada. Ya gelmiyor adam ya.
Ulan bir adamı kurtaramadınız be. Hayret bir şey. Neyse, var mı başka kurtarılacak bir şey?
Bakayım, yok biz kaçıyoruz abi.
Ha, ha.
Eyvallah.
Ben de varım, ben de.
Ha, evet evet gördüm. Ama yapacak bir şey yok Cumbocuğum. Artık sen de eğitim zayiatı olursun arada. Ne yapalım, mukadderat.
Ben de alsalardı ya. Bana bak, o zaman ben sana kaldım, sen kucakla beni götür.
Oha oha. Ulan seni taşıyacak adam daha anasının karnından doğmadı Cumbocan. Artık bana müsaade canım. Ben sana bunu vereyim. Siz burada şöyle beraber güzel güzel yanarsınız. <laughs>
Ya ateşlerde yanın inşallah, ateşlerde. Oradan çıkmayın hiç, olur mu? Ya yok mu tombul seven biri ya?
Onları hep beraber. Yürü, tamam. Şimdi yürü. Yürü babacan. Yürü. Yok dur. Şimdi herkes sakin olsun. Pompacılar işe girmesin. Bir dakika. Şimdi kumcular lütfen. Sular. Yangın söndürücüler. Diplerine diplerine. Orası orası. Nasıl?
Hareket hareket.
İşte budur be. Destek.
Bu kadar başarılı geçmesini beklemiyordum. Tebrik ederim.
Sağ olun komutanım. Çalışmalarımızı takdir etmenize memnun oldum.
Komutanım, izin verirseniz askerleri dağıtabilir miyiz? Ufak bir işimiz vardı.
Benim bir işim kalmadı. Buyurun.
Emir komuta sizde Ahmet Başçavuşum.
Emredersiniz komutanım. Mehmet, Gökhan'la Ferit'i hemen revire getir.
Emredersiniz komutanım.
Karargah destek bölüğü. Sağa, dön. İstikamet, revir. Sola çark, uygun adım, marş!
Ya revir dedin değil mi? Abi nereden çıkar bu revir be ya?
Arkadaşlar tatbikatta başarılı olduk ya. İster misiniz Melek Hemşire hepimize ödül olarak birer öpücük versin?
Vedat, senin tecavüzcü Coşkun'la bir akrabalığın falan var mı? Ha? Hani uzaktan yakından?
Tebrik ederim Levent Üsteğmen'im.
Sağ olun komutanım.
Sanırım size haksızlık ettim. Bir özür borçluyum.
Rica ederim komutanım. Siz sadece görevinizi yaptınız.
Dur bir dakika.
Emredin komutanım.
Şimdi hatırladım. Sen harp okulundayken bizim kısımdaki kızlardan biriyle çıkıyordun değil mi?
Evet komutanım, Elif'le.
Şimdi hatırladım seni.
Hatırladığınıza sevindim komutanım.
Bence hiç sevinme. Çünkü hiç iyi hatırlamadım. Terk ettiğinde ne kadar çok ağlatmıştın kızı.
Kadın işte. Subay da olsa kadın.
Merhabalar. Bu ne?
Bismillah. İyi de.
Arkadaşlar sakin olun. Tifo aşısı. Salgın ihtimaline karşı.
Komutanım baştan anlaşalım. Benim aşıya karşı alerjim var.
Nasıl bir alerjiymiş öyle?
Tabii ki aşı olunca korkuyorum. Yan etki olarak da bayılıyorum. Bazen de geçici körlük yaşıyorum.
O zaman ilk senden başlayalım ha?
Yok ya. Bana müsaade.
Yürü yürü yürü. Yürü. Hadi oradan.
Elini şöyle beline koy bakalım önce.
<laughs> Komutanım, Kerim Aslı benim ortadan kayboldu.
Onun biraz işi vardı. Bize daha sonra katılır.
Tabii tabii.
Vallahi iğne olacağımızı biliyorsa biraz zor katılır komutanım. O şimdi çoktan katılıp kalmıştır mokur mokur.
Hamza!
Emredin komutanım.
Ay, ay, çok acıdı.
Daha bir şey yapmadım ki.
İyi ya işte. Vurunca kim bilir nasıl acıyacak. Anam! Oh! Oh! Oh!
Vedat'tan sonra Ferit'le Gökhan'ı alın hemşire hanım. Sonra gidip dinlensinler.
Tamam gel bakalım Gökhan.
Yok yok ben gelmeyeyim.
Olur mu öyle şey? Gel bakalım hadi.
Yok ya vallahi biz albayla diyet hapı aldık. Tifo falan yok. O ishal yaptı.
<laughs> Albay da senin yakın arkadaşın zaten değil mi?
Gökhan uydurma.
Uydurmuyorum vallahi komutanım.
Hatırladığım kadarıyla sen kan bağışı sırasında da ekmek dolabının içine saklanmıştın değil mi Gökhan? He? Tutun şunu kaçmasın.
İzmir'in dağları sana.
İzmir bu da İzmir.
Anam! Anam!